Düğmelerle çok hızlı bir şekilde bizi yönlendirebiliyor. Bu cihazın korkulanın aksine herhangi bir şekilde hem kullanıcıya hem de hastaya herhangi bir zararı yok. Hastada ilk karşılaştığımızda e, profesyonel sağlıkçı bile olmasa
Konnektörünü takın. P E T konnektörünü takın. P E T konnektörünü takın. P E T konnektörünü.
hastane dışındaki kalp durmaları ölümlerin en sık sebepleri arasında. Her ne kadar nüfusumuz yaşlansa da son çalışmalar özellikle kırk beş yaş altı kişilerde ani kalp durmalarının çok sık olduğunu göstermektedir. Kampüsümüzde e, yaşayan e, öğrencilerimiz ve çalışanlarımızın da çoğu bu e, yaş grubunun altında olduğu için bizim esas hedef kitlemiz bu insanlar. Şimdi kalbi durmuş bir insana müdahale etmeyi bir dakikadaki gecikme o hastanın sağ kalımını yüzde on oranında azaltmaktadır. İlk dört dakikada etkin doğru mücadele yaparak hastayı sağlıklı bir şekilde hayata tutundurabiliriz. Bu süre on dakikayı bulduğu zaman kalbi çalışsa bile bu hastalarda ileriye dönük kalıcı beyin hasarları olmaktadır. Bizim amacımız kalp durmasıyla gelen bir hastada kanın hayati organlara etkin doğru bir şekilde ulaştırılmasını sağlamak. Bunun için de bir temel yaşam desteği algoritmalarımız var ve bu temel yaşam desteği algoritmalarının en önemlilerinden biri de duran kalbe şok uygulayan bir cihaz Aselsan firması tarafından üretildi. Bu cihazın kullanımı iki bin on yılından beri kalp e, kılavuzlarında yeri var. Bizim ülkemizde de son dönemlerde etkin bir şekilde kullanılmaya başladı. E, sosyal tesislerimiz, Ayşe Kadın Yerleşkesi, e, Tıp Fakültesi Dekanlığı, Rektörlük binamız, e, Karaağaç'taki e, müzemiz, e, Diş Hekimliği Fakültesi, Eczacılık Fakültesi gibi toplam on bir yere yerleştirdik.